Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Metta protokolü inceliyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Bundan öncesinde birçok Play to Earn tarzı projelere katıldık. İşte şunu yap kazan, bunu yap kazan gibi birçok projeye katıldık. Burada da Listen to Earn yapacağız. Yani dinleyerek müzikler, podcastler vesaire dinleyerek kripto para kazanabiliyor olacağız. Metta'nın kendi token'ından kazanabiliyor olacağız. Şuradan hatta direkt blockchain kısmını göstereyim. Şurada zaten listen to earn olarak koskocaman bir başlık atmışlar. Burada projelerle anlaşma içerisinde olduklarını vesaire söylüyorlar. Bu ki bildiğim kadarıyla KuCoin'de listelenmesine dair konuşmalar da sürüyor. En son bu tarz bir bilgi duymuştum. Easy to earn Metta Coin diye yazmışlar zaten buraya, hatta şurada aşağı indiğimizde listen to earn mantığını görebiliyoruz. Apple ve Android'de bulunuyor ve dinleyerek para kazanmanızı hedefleyen, dinleyerek daha doğrusu Metta'nın kendi coin'ini kazanmanızı hedefleyen bir proje diyebilirim. Günlük olarak uygulaması içerisinde şu anda görevler tamamlayacağız ve bu görevler bize ileriye dönük olarak kendi coin'inden kazandırabiliyor olacak. Burada birçok projeyle partnerlikleri vesaire bulunuyor. Hatta bankalar vesaire de dahil bunlara. Hani gerçek dünyadan bildiğimiz firma isimleri bunlar. Ve aynı şekilde geçtiğimiz günlerde de 1 Mayıs'ta da 1 milyar pardon Allah söyletti, 1 milyon dolarlık bir yatırım almışlar. 10 milyon değerleme ile beraber bu da projenin geleceği için oldukça önemli bir adım diyebilirim. Zaten büyük haber diye buraya da koskocaman başlık atmışlar. Gayet güzel. Şimdi öncelikle ne yapacaksınız? Ben açıklamaya hem Android için hem de Apple için indirme linklerini bırakıyor olacağım. O linkler üzerinden direkt olarak indirebiliyor olacaksınız. Ben şimdi bu videoda Android üzerinden gösteriyor olacağım. Zaten Apple'da da aynı benzer mantıkla ilerliyor olacağız. Uygulamayı yükledikten sonrasında tabii ki de açıyoruz ve açtıktan sonrasında bizi direkt olarak böyle bir sayfa karşılıyor ve burada üye girişi kısmına tıklıyoruz. Ondan sonrasında daha doğrusu üye girişi yapmıyoruz çünkü bizim hesabımız yok. Diğer seçeneklere tıklayıp buradan e-postayla veya Google hesabınızla beraber kayıt olabiliyorsunuz. Ben burada Google hesabımla kayıt olacağım kolay olması açısından. Google hesabınızı seçtikten sonrasında veya e-postanızı girdikten sonrasında hangi dilde içerik istediğinizi seçmenizi istiyor. Ben burada Türkçeyi seçeceğim. Türkçeyi seçtim diye umuyorum. Ondan sonrasında devam et diyorum. Ve burada direkt olarak beni buraya neyin getirdiğini soruyor. Buradan aslında klasik rehberidir bu. Bu tarz uygulamaların klasik hani kullanıcıyı anlamak için sorduğu sorulardır bu. Bu şekilde size göre size hitap edebilecek içerikler karşınıza çıkacak. Bunu tamamlayabilirsiniz. Ben şimdilik atla diyeceğim videoda boş yere uğraşmamak açısından. Şu an gördüğünüz gibi uygulamaya girişimizi sağlamış olduk. Ondan sonrasında aslında uygulamanın içerisinde yapacaklarınız oldukça basit. Daha öncesinde herhangi bir podcast, müzik dinlediyseniz burada da yapacağınız aslında aynı şey diyebilirim. Tek fark burada aslında kendi token'dan kazanabiliyor olacaksınız. Fakat şu anda bu kazanım görünmüyor. Yani şöyle, mesela buradan herhangi bir podcast'e geldim, atıyorum tıkladım ve dinlemek için bu podcast'i başlattım. Şu anda arka planda oynuyor. Hatta benim kafamı karıştırmasını durdurayım. Bu şekilde podcast'ler dinleyebiliyorsunuz. Fakat şu anda bunlar sizin işte ne kadar token kazandığınız vesaire bu tarz şeyler görünmüyor. Bu ileriye dönük olarak projenin özellikle token lansmanından sonrasında falan tahminimce şey olacaktır, belli olacaktır, görünecektir. Fakat proje ekibinin, daha doğrusu proje ekibinin Türk yöneticileriyle beraber konuştuğumuzda Telegram'da vesaire erkenden şu andan uygulamayı kullanan kişilerin 1-0 önde başlayacağını söylüyorlar bu airdrop'ta, bu airdrop sürecinde. Zaten az önce Twitter üzerinden de gösterdim. 1 milyon dolarlık bir yatırım almışlar. Büyük ihtimalle tahminimce bunun bir kısmını airdrop içinde, hatta bu süreçte daha fazla da yatırım alacaklardır. Ve bunun bir kısmını işte listeleme için, bir kısmını da airdrop için kullanacaklardır diye düşünüyorum. Dolayısıyla ve aynı şekilde bu projenin yöneticileri de diyorsa ki işte siz erkenden bu uygulamayı kullanmaya başlarsanız sizin avantajınız olacak. O zaman kullanmakta fayda var diye düşünüyorum. Günlük olarak girip buradan şey yapabilirsiniz. Herhangi bir podcast'ı açıp dinleyebilirsiniz. Bu şekilde işte rastgele podcast'leri beğenmeniz, hani maksadınız burada aslında işlem yapmak olsun. Hani nasıl ki testnetlerde, borsalarda girdiğimizde işlem yapıyoruz, kazanıyoruz. Buralarda da işlem yapıyorsunuz bir nevi. Girin, podcast'leri dinleyin, ne bileyim ondan sonrasında beğenin, kaydedin, paylaşın. Hatta burayı keyfiniz için de kullanabilirsiniz. İçerisine baktığınızda evet biz burada şu an kripto para kazanmak için bu videoyu çekiyorum. Fakat projeyi ben çekmeden öncesinde, hatta bu projeyi ben nereden baksanız bir aydır falan takip ediyorum. Android uygulamasında ufak bir sorun vardı. Bir türlü onu düzelmesini bekliyorum. Daha doğrusu bu projenin değil de daha çok Google Play ile alakalı bir şey varmış sanırsam. Çok detayını bilmiyorum. Bunu bekliyordum videosunu çekmek için. Hani baktığınızda işte kitap özetleri mesela çok güzel bir eklenti aslında uygulama içerisinde. Gün içerisinde kitap okumaya vakit ayıramıyorsanız bile en azından burada dünya klasiklerinden tutun birçok kitaba kadar buradan okuyabiliyorsunuz, dinleyebiliyorsunuz. Özellikle benim burada en çok dikkatimi çeken şey kişisel gelişim kitapları da burada bulunuyor. Hepimizin kendimizi geliştirmeye ihtiyacı var ve o kişisel gelişim kitaplarını burada okuyabilmek, dinleyebilmek bizler için Artı bir avantaj. Ayrıca burada birçok gördüğünüz gibi herkese hitap edebilecek şekilde içerikler üretiliyor. Aynı şekilde siz burada içerik de kendiniz de içerik üretebiliyorsunuz. Onunla alakalı detaylara zaten kendiniz uygulamayı inceleyerek anlayabilirsiniz. Benim buradaki maksadım, hatırlarsanız biz birçok airdrop projesine katılıyoruz ve bu airdrop projeleri içerisinde olabildiğince erken katılmaya çalışıyoruz. Zaten benim kanaldaki son attığım videolara bakarsanız hani çoğu projenin ismini büyük kripto para şeyleri, influencerları daha duyurmamıştır bile, daha görmemiştir bile. Hatta öyle büyük bir iddia söyleyeyim. Bazı projeleri görmemişlerdir, duymamışlardır bile. Ben olabildiğince erken bir şekilde gidiyorum. İşte İngilizce kanallardan, ne bileyim İngilizce makalelerden, projelerin yayınladığı whitelistlerden vesaire okuyup bu proje bir şeyler yapabilir diyerek gelip sizlere tanıtmaya çalışıyorum. Metta da bunlardan birisi aslında. Hem uygulamayı kullanmasının zevkli olacağını, yani eğlenceli olacağını düşünüyorum. Hem de bu süreçte para kazanırsak ne ala, zaten kazanacağız gibi duruyor. İleriye dönük olarak söylüyorum bunu. Şu anlık değil, ileriye dönük olarak çalışıyoruz. Yani burada benimle beraber ilerleyip benimle beraber yaptıklarımızı airdroplara katılan herkes adım gibi eminim bundan bir yıl sonrasında tatmin edecek miktarlar kazanacaktır. Tabii ki de bunların hiçbirisi yatırım tavsiyesi vesaire değil. Veyahut işte vaktinizi ayırın milyoner olursunuz diye bir şey diyemem. Sonuçta burada olabildiğince zaten fark ettiyseniz yatırımsız bir şekilde airdrop kovalamaya çalışıyoruz. Fakat yine de bunların içerisinde bulunmamızda fayda var. Hani bugün kalkıp da sabah 8 akşam 5 çalışan biriyseniz bile airdropları gün içerisinde kovalamanız sizin faydanıza olacaktır. Projeden sapmayarak devam edelim. Metta ile alakalı söyleyebileceğim zaten başka bir şey olmadığı için bu tarz bir konuşmayı devam ettirdim. Çünkü adım gibi eminim kemik kitlemiz, bizi izleyen kemik kitlemiz videonun bu kısımlarını izliyordur. Amacım onlara hitap etmek diyebilirim. Metta'yı da şimdiden erkenden diğer projelerde olduğu gibi katılıyoruz ve umuyorum ki burada da güzel bir şekilde ilerleyeceğiz ve güzel kazançlar sağlayacağız. Hatta Metta'nın bir Telegram grubu da var. Türk adminlerinin olduğu ve onlara da buradan teşekkür ediyorum ayrıyeten. Ne zaman bir soru sorulsa sadece ben değil herkes bir soru sorduğunda bir şey olduğunda direkt anında dönüş sağlıyorlar. Hani her proje böyle dönüş sağlasa zaten hiçbirimizin hiçbir sorunu kalmaz diye düşünüyorum. Aşağıya Telegram kanallarını da bırakıyor olacağım. Oradan giriş yaptıktan sonrasında bizlerden de selam götürürseniz onlara ne mutlu bize. Genel olarak bu videoda söyleyeceklerim bu kadar diyebilirim. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya Telegram sohbet kanalımızdan bana sorabilirsiniz. Bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.